Sevgili akrepler ve yükselen akrepler, bu hafta para konularına ekstra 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 dikkat ediyorsunuz, tamam mı? Bak öyle gaza geldim, malı mülkü sattım, oradan çıktım, buraya girdim derseniz gerçekten sıkıntı yaşarsınız. İlişkilerde de değerle ilgili konularda kendinizi biraz baskı altında hissedebilirsiniz. Flörtlerinizle ilgili ani karar vermekten bu hafta kaçınmanızı tavsiye ederim. Ben sen hattının oldukça aktif olduğu fakat bazı yanlış anlaşılmaların da gündeme gelebileceği bu süreçte ağzınızdan bir kelime çıkmadan evvel iyice tartın, düşünün. Bazı ortaklıklar sonlanabilir. Bazı davalar gündeme gelebilir. Yani çok fazla ben sen krizinin yaşanabileceği bir sürece işaret ediyor. Fakat maddi konularla ilgili evet ani ve fevri karar verme riskiniz varken kalıcı bir adım atmak istiyorsanız da bu alanlarda oldukça desteklendiğiniz bir sürecin içinden geçiyorsunuz. Kariyerle ilgili alanlarda oldukça güzel bir haftanın içindesiniz ve kariyerle ilgili konularda artık yıldızınızın birazcık daha parlayacağı bir sürecin içindesiniz. Bu alanlarda şifalanma enerjiniz de çok aktif. Özellikle kariyerle ilgili problem yaşadıysanız bu hafta bunların çözüme ulaşması da olası gibi gözüküyor.